İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber öyle bir ürün tanıtacağız ki bana teşekkür edeceksiniz. Ciddiyim. Ben size ucuz ürünler getirmiyorum. Ben size öyle ürünler getiriyorum ki bir daha bu fiyata veyahut çok üst düzey bir meblağ öderseniz belki buna benzer bir şey alırsınız. Bu tarz ürünleri tanıtıyorum. Beni tanımayanlar varsa. <laughs> Ama hep şöyle bir şey oluyor. Abi ben seni bir yerden hatırlıyorum sen. Ben seni şu videonda gör. Çok eskiden beri varız ama çok az varız. Yani insanların hafızasının çok küçük bir kısmını işgal ediyoruz. Tabii ki böyle olmak lazım. Her şeyi tanıtmamak lazım. Bu ürün sponsorlu bir içerik değildir. Ama her zaman 18 yaşında olan devlet babamız ne diyor? Hayır bir dakika. İşte hepsine şey yazacaksın. Reklam, sponsorlu falan şey yazacaksın işte. O yüzden bunu yapmak zorundayız. Belki hepsine geri dönüp yapmam lazım. Devlet baba orada bizi yakalayabilir. Devletin kestiği parmak <laughs> acımaz. Şaka şaka, bunlara şimdi girmiyorum. Bak size çok güzel fiyatlarda ürün göstereceğiz. Şimdi birincisi, ilk etapta benim kanalıma abone olun. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ben çok fazla ürün alıyorum ve çok deneme yapıyorum. Sizin karşınıza çıktığımda ama öyle bir ürün tanıtırım ki ben. O stoklar erir. Şimdi Sinerji diyecek ki kanka sen kimsin? Ama içinden çok teşekkür edecek. Oradaki insanlar diyecek ki bak böyle biri video çekmiş. Furylevel diye birisi video çekmiş diyecekler. Bunu tabii kuzenim üzerine alfabeleri kendi sticker olarak yapıştırmış. Şov yapacağız, pahalı bir şey alalım. Evet, yeni bir şey. Mekanikle membran karışımı bir şey yapmışlar. Mekanik hissi değil bu arada. Güya HK diye geçiyor. Hacker klavyesiymiş sözde. Ama bunu kullanan hackerların çoğu muhtemelen yakalanacak. Çünkü açık verecekler. Yani kodları yazamayacaklar. O yüzden yakalanmayacaklar mantıken. Rezillik. Evet. Redragon Fizz K617 SE gibi bir ismi var. Evet, kutu tasarımı birazcık kötü. Gerçekten ya bakın bu fiyata bulursanız atın. Vallahi altına yazacağım ki özür dilerim. Daha ucuzu varmış. Ben bilmiyordum. Ben böyle bir iddiada bulundum. Dediğim gibi bu sponsorlu bir içerik olmadığı için şunu da söylüyorum. Ben Sinerjiyi Minerji'yi hiç çalışmadım, tanımıyorum, bilmiyorum. Hani nasıldır? Çünkü bazı satış kanalları biraz sıkıntılıymış. O yüzden ben bir şey diyemem. Bu arada ben fiyatın artacağını düşündüğüm için de tanıtmadım hiçbir zaman. Bazı ürünler var ki enflasyonun gerisine doğru bir hareket sergiliyorlar. Şimdi arkadaşlar ürün şu şekilde. Benim en çok sevdiğim ve artık tanıttığım ürünlerin çoğunun tam şeffaf ürünler olmasına kaymasını siz de fark etmişsinizdir. Ama bu %60 ve bunun içinde poron var. Türkçe tuş dizilimine sahip. Ve Türkçe harfleri de barındırıyor. Bakın ikisi ayrı şeyler. Türkçe tuş dizilimi dediğim şey enter'ın da büyük olması falan, hani shift'in ona göre entegre olması. Kolay bir şey değil bu arada. Zor bir şey ve maliyetli bir şeydir. Bunu da açıkça söyleyeyim. Çünkü her firmanın elinde bulunmayabilir o PCB, o şey. Ona göre tasarlamak lazım. O yüzden hem üzerindeki yazılar hem de gördüğünüz üzere buradaki büyük enter falan Türkiye'deki birçok kişinin seveceği bir şey. Faturam da şurada duruyor. Ben aldığımda Bir adet kargo bedeli de varmış bu arada. Ben bunu şey sanmıştım ya, fatura sanmıştım. Bu irsaliyeymiş ya. Ben bunu şirket adına almışım. Bu da ne demek? Ben bir ürünü şirket adına aldıysam bu ürün iyidir demek. Neden? Bir, şirkette kullanırım ben bunu. İkincisi, satan kişi gelip bana yarın öbür gün dava açacak veya benim evimi bulacak, numaramı bulsun, benimle uğraşsın istemediğim için her şeyi açık açık şirketin ismini yazarım. Ama yoksa diğer türlü yazmazdım. Korktuğum ürünlerde yazmıyorum bu arada, açık söyleyeyim. Bunlar sticker mı lan? Oha, ne garip stickerlar var lan. Baya fazla sticker var. Çok fazla. O buradan gözüküyor mudur bilmiyorum. Burada da bir şey varmış. Neymiş? Bu kullanma kılavuzu. Burada da bir şey var. Yani bunlar niye böyle aldı? Bu şey mi ya? Hani bununla yakalansam beni içeri atarlar. Evet. Bak şimdi bu arada ben ürünü uzun süredir, yani belki 2 aydır falan kullanıyorum. Şöyle bir durum var. Hiçbir şeyini açmadım. Direkt buradaki eski şeffaf klavyelerimden kalan bir Type-C girişi kullandım. Fakat bu Type-C'yi kullansam daha mantıklı olur. Gerçi bu daha güzel ya. Bu şeffaf ya hani. Daha güzel. Ben bunu çok sevdim. Bu hani biraz daha yatay geldiği için daha güzel dururdu şurasında. O yüzden hani göstermek istedim. Bu açıdan hani daha düzgün durur ama bunun görüntüsü tabii ki daha hoş. O yüzden onu kullanıyorum. Bunun içinde aynen kaç? Bir. Harbi misin? Ha, 4 tane vermiş. Helal. 4 tane yedek switch vermiş. Hatta dur bir dakika. Şunları da veriyor. Bunlar da iyi. Bir tanesi tuş sökme, bir tanesi switch sökme. Demek ki hot swap. Neden böyle diyorum? Çünkü hot swap olup olmaması benim için önemli değil. Sanki ben bilmiyormuşum gibi burada açarken hayır kanka, ben önemsemediğim için hot swap'ı ve hiçbir işime yaramadığı için. Ama muhtemelen de hot swap'tı. Öyle hatırlıyorum. Hani yanlış olmasın. Çünkü bazen içinden o çıkıyor ama switchleri de zaten şeffaf. Markasını hatırlamıyorum. Ya gerçekten o kadar temiz işçilik var ki küçüklüğümden beri ve günümüzde hala teknik servisle şahsi olarak uğraştığım için PCB kalitesi zaten hem buradan gözüküyor. Okey, ona ayrı. Renkleri de zaten ona göre genellikle kullanıyorlar. İyi bir şey varsa mavi veya siyah kullanıyorlar. O da bu zaten. Hani yeşiller genellikle eskiler oluyor. Abi buradan da hani baktığında o kadar güzel duruyor ki yüzeyi parlak, toza karşı falan da güzel bir dayanıklılık sağlayacak. Evet, bunların içine çok toz girebiliyor genellikle, yani bütün klavyelerde böyle bir sıkıntı var. Şu şekilde gösterebilirsem eğer, umarım gösterebilmişimdir. Ya bunu okumak çok zor oluyor. Redragon kendine ait bir switch çıkarmış. Kullandığımızda hangi hissiyatı veriyor derseniz, yani kırmızı beyaz switch'in hissiyatını veriyor. Kırmızı switch de diyebilirsiniz siz direkt. Sadece biraz daha basımı güzel kırmızıya göre bence. Bazen de santinewton gram basım ağırlıkları olur. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Bu arada umarım gözükmüştür. Şu an kameradan onu ayarlayamıyorum. Şu an şunu fark ettim. Oraya geldiğimde kararıyoruz çünkü ışıklar bu tarafta kalmış. Şimdi dostlar, poron malzemesi nedir? Ona gireceğiz. Fakat bir hadi gelin frekans verelim.
Frekans TV, yani Frekans TV güzel bir kardeşimizdir. Frekans TV'de benim gibi kendini böyle tam böyle kanıtlayamamış. Bilgisi çok yüksek ama böyle ya şey yapamamış yani. Olmadı abi, bizden olmadı. Frekans TV kabul et bunu. Muhtemelen seninle hiçbir iletişimimiz yok. Ya muhtemelen dediğim zaten yok. Bence sen de benim gibisin. Kaderlerimiz benziyor. O yüzden seni seviyorum yani. Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord ekibimiz çok kaliteli. Anında cevap veremeyebiliriz. Ama gelin abi. Orada ürün yorumları, bu arada sunucumuzda istediğiniz gibi küfür etmeden, argo kullanmadan istediğiniz önerilerde, şeylerde bulunabilirsiniz. Bizim sunucumuz şey gibi düşünmeyin. Bir topluluk sunucusu aslında. Yani CS map'i de açıyoruz biz burada. Konuşuyoruz da, sohbet de ediyoruz. Oyun oynayan oynuyor. Argesini yapan yapıyor. Ne bileyim, herkes kafasına göre. Marka ne diyorsa o olur gibisinden bir şey yok. Ben tüketiciyim yani bir açıdan. Kendimi öyle görüyorum. Bir türlü böyle markayı şey yapamadım. Büyüttük Allah'a çok şükür. Hani gerçekten mouse'umuz çok hızlı satıldı. Siyahı da gelecek. O kadar hızlı satıldı ki artık dayanmıyor. Buna da nasıl para yetiştireceğiz bilmiyorum. O yüzden birazcık destek çıkın lütfen. Artık çok param gidiyor. Hiçbir şeyim kalmadı. <laughs> Çok kötü durumdayım. Ama tabii ki bunu burada söylemenin bir anlamı yok. Burada da yeni üzerinde çalıştığım, son haline getirdiğim bir ürün var. Tabii biraz kapattım, size göstermek istemiyorum şu an. Çünkü birkaç tane daha var. Artık kafam karıştı. Hani mikrofon falan filan, altın uç çart çurt derken her şey birbirine girmeye başladı. O yüzden gelin, hani bir öneri vardır, bir şey vardır, sorarsın. Vallahi bak güzel bir cevap alırsın. Gerçekten buradaki arkadaşlar şey değiller, samimiler. Gerçek cevaplar verecekler size, emin olun. Benim ürünümden başka ürün öneren bir ton insan var. Benim ürünümü önermiyorlar ki burada zaten. Bizim şeyler böyle, ekip böyle. Evet, RGB'si çok güzel. Smooth bir şekilde gidiyor. FN'le tabii kombinasyonlarımızı yapabiliyoruz ama tabii ki şunu biliyoruz değil mi? Bu %60 bir klavye ve her şey çok zor. Ama şunu gördüm, Türkiye'de artık herhalde gençlerin çoğu %60'ı seviyor. Ben nefret ediyorum. Sevmiyorum değil, nefret ediyorum. Ya tamam, bir tane kayıt alacağız. Alt F10 yapacağız. İki tuş. Bu sefer şey oluyor. Alt Fn bir de 0. 3 tane yapmam gerekti. Dele basmak için şey yapacağım. Deli arayacağım. Fn del yapayım. Işık hak getire. WASD'yi ne bileyim yön tuşu yapmak istersen ayar ataman lazım. Ya da Fn'e basıp mesela D'ye basıp videoyu ilerleteceksin böyle tık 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 tık. Abi yok ya, olmuyor. Hani şey değil, hani tamam zaten hesap kitap hiçbir şey yapamıyorum. 2 aydır kullanıyorum ama video ilerletirken bile artık mouse'dan ilerletiyorum. Canımı sıktı. Şöyle söyleyeyim. Benim işimi bayağı zorlaştıran bir klavye. Ben %60 sevmiyorum. Bunu da birçok videomda da söyledim, izah ettim. Ama tabii ki beğenen arkadaşlar vardır. O yüzden çoğu arkadaş da beğendiği için ben okey veriyorum yani. Sanki ben kimim? Allah Allah. Şöyle arkasında da bir gözüküyor. Bu ne lan? Niye? Ya Çinler bazen bir şeyler deniyorlar. Böyle bunu da yapalım ya falan diye bir arasından çıkıyor. Ya da arada kalan bir şeyi basarken mesela bu logo niye var? Şeffaf bir logomsu bir şey var. Bu Redragon'un şeyi mi? Yo değil. Onun logosu da değil. Neyse. Şuradan tabii ki ayaklarımız var ama bir kademeymiş. Şimdi gördüm. Ben hiçbir ürünün ayağını genelde açmam. Onu söyleyeyim. Ama kısa yani bir ayak var. Kaydırmaz ayaklarımız da zaten buralarda var. Ha, şuradan açtığımızda var mı? Aa, varmış. Vallahi helal olsun.
Yani açtığında da hani yok olmuyor. Açtığında da var. Evet, ışıklarımızda bir sürü mod var. Buradaki en önemli noktalardan birisi fiyatına bir gelelim 2 dakika. Şimdi Sinerji diyor ki kanka diyor sen tamam Ömer benden 1100'e aldın veya kaçta hatırlamıyorum, o civarlarda bir şey. Kargo parası da 69 diyor. Yani 70 kargo 960 da bu desen 1030 liraya bu ürünü alabiliyorsunuz kargo dahil. Şimdi bu segmentte baktığımızda bir rakibi yok. Yani içinde bir de poron var. Poron malzemesi sesi engelliyor. Hatta şimdi şey olmasın diye şuradan göstereyim. Bu tabi elimde tuttuğum için ses farklı bak. O yüzden basımı çok güzel yapıyor. En büyük hani sizin aklınıza takılabilecek soru şuydu. Hani burada bir sıkıntılı ses var mı? Hayır, yok. Yok. Bir ses sıkıntımız yok. Onu görmüş olduk. Ha, 42 G'ymiş. Bak bunu yazmışlar. Ha. Basım kuvveti 42 santinewton. Gerçi bu gram cinsinden vermiş ama tamam olur. 1.5'ta tepkimeye giriyor. 50 milyon. Ben bunların hiçbirine bakmamıştım. Şu an gördüm. Bunu vermesi güzel. Travel distance dediği de ilk tepkimeye girdiği süre. Burada tepkimeye giriyor. Yolu da muhtemelen 4'tür yani. Ben 3 falan olacağını düşünmüyorum. 50 milyon okey. RGB aydınlatma demiş ki bu doğru. Heh. Şunu diyorum. Sunucuya bir gelme sebebi, bak bak bahaneye bak. Sunucuya gelmenizin bir sebebi olarak da şunu düşünün. İnternette adam satıyor, bak ürün satıyor. Adam şaheser satıyor, farkında değil. Çünkü 700 liraya falan çok dandirik anti-ghosting özelliği olmayan klavyeler var piyasada. 700 liraya %60 en ucuz falan bunlar hani. Ve hani şey tüy gibi böyle. Hani böyle tüy, bildiğin tüy yani. Atsan şöyle yapsan böyle ne lan, böyle klavye. Şunu demek istiyorum. Abi hayır. Sen harfleri bir kere Türkçe vermişsin. Dizilimi direkt TR'ye daha çok uyan dizilimden vermişsin. Sen bunu koysana. Deliriyorum. Aa bak yazılım. Şu an ben yazılımı indirmedim. Ya ben ama yazılım nerede? Yazılımı da buraya koymamış yani hani. Keşke yazılımı da buraya ekleseydi. Yani onu eklemediği için bir şey diyemiyorum. Stokta var diyor.
Evet, buradaki maalesef şeyde de bir sıkıntı var. Gördüğünüz üzere. Yanlış yapılmış. Yani aslında baskının birçok yeri yanlış. Shift'i bile şu an yanlış yaptıklarını görüyorum. Yani çünkü burada hani işareti geçtim. Soldaki shift burada daha küçük olmak zorunda. Hani bizdeki dediğim gibi enter büyük olduğu için o tarafa atıyorlar o tuşu. Bu sefer şey olmuyor. Hani buradaki hepsi yanlış yani. Bu sıkıntılı. Vallahi yerlerini de kaydırmışlar. Hani harflerin yeri falan da kaymış. Muhtemelen tasarımcı yanlışlıkla birkaç milim sağa atmış. Neyse. Şunu diyeceğim. Şimdi bu fiyata bir kere böyle bir ürün bulmak imkansız. Bunu herkes bir kabul etsin. Ben niye bu kadar savundum bu ürünü bilmiyorum ama dediğim gibi ben zaten bunu kullanmayacağım. Diğer masalardan birine koyacağım. Onu baştan söyleyeyim. Fakat bunu beğenen çok kişi çıkacak. Ben de bunun yine şeffaf %75 tarzı olan bir klavyem vardı, hatırlarsınız diğer video. Ben onu çok beğeniyorum. O zaten bu kablo da ona ait. Yani şu geçişlere bakar mısınız? Ama işte sıkıntı şu. Yani mesela hız ayarı yapılıyor mudur burada? Ya bir sürü modu var ama çözemediğim bir şeyi de vardır. Mesela elbet hız ayarı vardır. Hız ayarının simgesi, ha bu ışık şiddeti. Bayağı şiddeti yüksek. Bunu anlamadım. Bir dakika şöyle yapalım. Başka moda geçelim. Bir mod yakalayalım, oradan devam edelim. Abi şunun şiddetine baksana, ben hep en kısıkta kullanıyorum ya. O yüzden videoda hani birazcık şey gözükmüş olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Şeffaflar zaten hani direkt bütün rengi çok fazla şey yapıyor. Ama böyle kullanmak gerçi şu an gözüm almıyor. Çünkü çok fazla ışık bana baktığı için. Ama ben yine de hani 0 değil de hadi 1 olsun. 1 de kullanmayı tercih ederim. Şimdi değerli dostlar, kapanışa geçiyoruz. Ürünü tanıttık. Fikirlerinizi yazın, yorumlarda buluşalım. Ve dediğim gibi hani Discord'a gelin, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Lütfen beğeni ve hani yorum, bunları esirgemeyin derim. Allah rızası. <laughs> Neden? Çünkü gerçekten bunlar bir bütçe meselesi arkadaşlar. Yani ben şu videonun karşısına çıktığımda bile şu ekipmanların parasını es geçersem, hayatta harcadığım zamanı, buradaki kira bedelini, her şeyleri bile es geçersem gerçekten bu çok ciddi bir maliyet. Ciddi anlamda. Hani aileden zenginliğimiz <laughs> veya bir yerden bir zenginliğimiz olsaydı okey. Ama kazıdık tırnaklarla zor oluyor. Buraya kadar izlediğiniz için, değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen olaysız bir şekilde dağılalım. Bunu ne kadar söylesem de bazı arkadaşların buna uymadığını görüyorum. Şaka bir yana. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.